Hiç sevmem bu para işlerini. Selamün aleyküm canım. Aidat zamlarını söylemeye geldim.
Bu apartmanda sürekli sular patlıyor. Ustaları ben çağırıyorum. Siz de iki metre borunun hesabını yapıyorsunuz.
Apartman toplantılarına da gelmediğiniz için bu konuların hepsi orada konuşuldu işte. Ayrıca merdiven silme sırasına da uymuyorsunuz.
Öyle mi ya? Siz önce kapının önünde çöpleri aldırın.
Siz de üçüncü kattan aşağı halı çırpıyormuşsunuz.
İyi ya, benim üstümdeki de bulaşık suyunu benim balkonuma döküyor ya.
Neyse, şu aidat paralarını düzenli ödeyin.
Nereye gidiyor bizden aldığımız paralar?
Benden önceki yöneticinin yüzünden şu anda kasada bir T L yok.
Anam üzüldüm şimdi. Camının ona mendil telinde dilenin.
Bana bak teyze, yaşayan başlayan hürmeten hep alttan aldım. Aidatları öden, kurallara da uy. Köy mü canım burası?
Vermeyen hiçbir şey. İstersen dava edebilir. He, kasada para yok derken biz onları da biliyor. Naylon hesaplarınız var. Mahkemeye gitmişken onları da konuşacak.